Herkese selam arkadaşlar. Spor Toto sayfamıza e, hoş geldiniz diyelim. Bu hafta yine birbirinden ilginç maçlarımız var. Geçen hafta arkadaşlar on ikide kaldık. Tatmin etmeyecek bir miktarda para geldi. Gerçi iyi ki de on beş tutmamış diyorum. on beş tutsaydı kahrımızdan herhalde ölürdük. beş lira para verdi. Ee, çok şükür öbür ligden kurtulduk arkadaşlar. Artık, artık bildiğimiz ligler başladı. Ve bu liglerden de istediğimiz sonuçları inşallah alacağız diyelim. Ee, karşımızda güzel bir bülten var. Hoş bir bülten var. Ee, sürprizleri bol bir bülten var diyelim daha doğrusu. Çünkü bu ligi, bu takımları az çok hepimiz iyi biliyoruz. Ama yani ne bileyim bir Göteborg olsun, bir e, Djurgårdens olsun, Mjällby olsun, Häcken olsun, ne yapacakları belli olmayan bir takımlar bunlar. Ne olacağı belli değil ama bu takımlar bildiğimiz için gönül rahatlığıyla oynayacağız. Arkadaşlar ayın otuzunda maçlar başlıyor bu arada. İlk maç bakıyorum saat altıda başlıyor. Hayır, beşte başlıyor. Anderlecht maçı başlıyor. Çok şükür artık gözümüz gönlümüz açılacak. İlk maçımıza geçelim. Trabzonspor Sivas'la oynuyor arkadaşlar. Bu Süper Kupa maçı bildiğim kadarıyla. Burada Trabzon'un yüzde elli altılık bir e, yüzdelik oynanmış. Ama ben burada sürprizler aramaya gideceğim. yüzde seksen olasılık bu maç sıfır. Ama ben yanında Sivas'ı da ekliyorum. Ne olur ne olmaz diye. Sürpriz arayan arkadaşlar böyle yapabilir. Aramak istemeyen direkt bir sıfırda Trabzon'la oynayabilirler. Liverpool Manchester City. Yani Manchester City bence bu sezon beklenileceği gibi gitmeyecek. Yani benim kanaatim öyle. Liverpool'a da çok güveniyorum. Liverpool çünkü futbolun üstüne koya koya gidiyor. Tamam, Mane'yi kaybetmiş olabilirler ama yerine dolduracak futbolcular geldi. Ben burada Liverpool'u banko olarak görüyorum ama ikinci seçenek olarak da Manchester City'yi gösteriyorum. Sıfır bitmeyecek bir maç. Leipzig Bayern Münih, Bayern Münih Lewandowski'yi kaybetti. Hani çoğu kişi Lewandowski gitti, Bayern Münih ne yapacak derken Mane'yi aldılar. Ben Mane'nin burada şov yapacağını düşündüğüm için direkt ikiye gidiyorum. Ee, banko gördüğünüz maçları arkadaşlar direkt geçin çünkü sürprizi bol maçlar olacak diyorum üstüne basa basa. Porto Tondela maçına gelince bu maçı e, konuşmayacağız arkadaşlar. Direkt Porto'nun üzerinden geçiyoruz banko. Gelelim P S G Nantes maçına.
P S G Nantes maçında arkadaşlar P S G'yi ben tek olarak geçmeyeceğim. Yanına bir de Nantes galibiyeti ekleyeceğim. Bugün bu hafta sürpriz haftası diyeceğim ben. Alt, Altach Wolfsberg maçına gelince e, Wolfsberg'i ben buradan sıfır iki olarak gösteriyorum arkadaşlar. Neden derseniz hani Wolfsberg'e bir sezon iyi oynuyor, bir sezon kötü oynuyor. Bu sezonda inşallah güzel oynayacak diyoruz ve Wolfsberg'i tek, tek geç, e, çifte şanslı sıfır iki olarak geçiyorum. Ried Avustur Aus Lusitania maçına gelince Ried sene, geçen sene iyiydi. Bazı şanssız maçlar kaybetti olabilir. Ben Ried'e güveniyorum. Zaten bu ligde bir Salzburg hoşuma giden. Lask Linz, Avusturya Wien, Ried. Tamam, Sturm Graz'da bazen iniş çıkış. Şu an futbol zevki veren takımlar bunlar. Altach olsun. Gollü maçlar yapan bir takımlar bunlar. Ve ne olacağı da belli değil. Şu an kadrolarının ne olduğunu bilmiyoruz. Ve böyle gidiyoruz. Sturm Graz Salzburg'a gelince zaten bu ligin e, tek favori takımlarından biri diyoruz Salzburg'a. O yüzden tek geçiyorum arkadaşlar bu maçı da. Avusturya Wien Lask Linz. Arkadaşlar bu maç berabere bitmez. Ben çifte şanslı bir iki oynuyorum. Challenge Bruges, Challenge Bruges Anderlecht maçına gelince iki geçeceğim. Çünkü altta e, sürprizli bir maç var. E, Westerlo bu sezon birinci lige çıktı. O yüzden burada şans tanımıyorum Westerlo'yu. Tamam, yenebilir veya berabere kalabilir. Sıfırı da ekleyebilirim. Burada Ostende Mechelen maçı var. Mechelen. Arkadaşlar bu maç çok tehlikeli bir maç. O, oynanma yüzdesine aldanmayın. Burayı bir iki veya sıfır iki olarak geçebilirsiniz. Ben bir iki olarak geçiyorum. Gent S T Truitt maçına gelince Gent'i tek geçiyoruz. Genk Standard Liège maçına gelince Genk ve sıfır bir diyor. sıfır ekliyorum arkadaşlar. Eupen Kulüp Brugge maçına gelince tek geçiyoruz arkadaşlar. Kulüp Brugge zaten bu ligin favorilerinden. E, kuponumuz yüz yirmi sekiz T L. E, bu hafta sürpriz çok olacak arkadaşlar. Benim değerlendirmem böyle. Siz de yorumlardan destek verip maç analizi yapıp yorumlara yazarsanız biz de sizin sayenizde maç değişikliği yapabiliriz. Desteklerinizi esirgemediğiniz için teşekkür ediyorum bu arada. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın.